Herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Ben Muhammet Eroğlu. Türkiye'nin ilk online koçluk sistemi olan Danışman Akademi'nin kurucu rehber öğretmeniyim. iki bin dokuzdan bu yana üniversite sınavına hazırlanan gençlere öğrenci koçluğu yapmaktayım. Olimpiyat öğrencileri yetiştirmiş ve TÜBİTAK gibi ulusal bir yarışmada üç yıl üst üste öğrenme üzerine derece almış bir rehber öğretmeni olarak Türkiye'nin neresinde olursanız olun burada sizinle birebir de yaptığımız bir görüşmeyle programınızı hazırlayabiliriz. Programınızda çalışılacak olan yeni konudan tekrara dönülecek eski konulara, hangi YouTube kanallarının izleneceğinden tarama yapılacak kitap ve özetlere, kullanılacak soru bankalarından çözülecek soru sayılarına, yapacağımız denemelerin sıralı listesinden yaptığınız denemelerin analizlerine, okunacak olan makaleden, hikayeden, romandan izleyeceğiniz dizi filme kadar tüm hayatınıza yer verilir. Sadece iki bin yirmi bir sezonunda dokuz öğrencisi ilk bine girmiş ve tüm öğrencileri içerisinde en düşük sıralaması otuz üç bin yedi yüz altmış ikinci olmuş bir rehber öğretmeninin tecrübesini alarak tek bir görüşmeyle siz de bir haftalık yol haritanızı çıkarabilirsiniz. Bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.